İsmail İltemir Temeli, Kepez Mazadağı, Ünal Harfiyat sizlerle. Zor işler bizim işimiz. Ünal Harfiyat. Telefon numaraları sıfır beş yüz kırk dört üç yüz kırk üç kırk yedi doksan yedi, sıfır beş yüz kırk dört üç yüz kırk üç kırk yedi doksan yedi, sıfır beş yüz otuz iki üç yüz kırk üç kırk yedi doksan yedi. İrtibat telefon numaraları Cengiz Ünal, Ünal Harfiyat. Zor işler bizim işimiz. Adres Çallı. Zor işler bizim işimiz. Cengiz Ünal, Ünal Harfiyat sizlerin her zaman yanınızda. Ünal Harfiyat, Ünal Harfiyat, Ünal Harfiyat. Cengiz Ünal her zaman yanınızda. İsmail İltemir Temeli, Mazadağı, Kepez, Antalya.